İYİ Parti Edirne Milletvekili Mehmet Akalın otuz Ağustos Zafer Bayramı sebebiyle kutlama mesajı yayımladı. Vekil Akalın mesajında şu ifadeleri kullandı: Bağımsızlık inancımızı, hür yaşama kararlılığımızı tüm dünyaya bir kez daha ilan ettiğimiz otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz birinci yıl dönümünde millet olarak hep birlikte bugünü kutlamanın mutluluğunu yaşamaktayız. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki milletimizin şanlı ordumuz ile birlikte yazdığı emsalsiz bir kahramanlık destanıdır. Milletimizin bu destanla milli hakimiyet, birlik ve beraberlik anlayışı içerisinde kendisini tarih sahnesinden silmek isteyenlere büyük bir ders vermiş, hiçbir şekilde bağımsızlık ve hürriyetinden ödün vermeyeceğini, sonsuza kadar var olacağını tüm dünyaya kabul ettirmiştir. Tarihimizin en önemli dönüm noktası ve milletimizin hürriyet ve bağımsızlık fikrinin ölmez bir abidesi olarak tarihteki yerini alan otuz Ağustos Zaferi, aynı zamanda bağımsız yaşamak isteyen birçok ulusa da yol göstermiştir. Milletimizin makus kaderini değiştirmiş olan bu zaferle Türk milleti, hiçbir şekilde vatanının bütünlüğünden, bağımsızlık ve hürriyetinden ödün vermeyeceğini, milli birlik ve beraberlik şuuru içinde sonsuza kadar hür, bağımsız ve onurlu bir şekilde yaşayacağını bütün dünyaya ispat etmiştir. Büyük bir coşkuyla kutladığımız otuz Ağustos Zafer Bayramı münasebetiyle başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ebediyete irtihal etmiş gazilerimizi bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyor. Edirneli hemşehrilerimizin ve aziz milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum.